Bugün akşam çok şahane bir hava var. Serincecik, o eski sıcaklığından eser kalmadı. Bugün öğlenleyin de güzeldi. Yani rüzgar esiyordu. Şöyle bir çekeyim dedim. Karşıda da ay doğmuş. Muhteşem bir görüntüsü var arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Süper. Cumartesi pazarı arkadaşlar. Son iki günümüz. Ama pazar çok büyük gerçekten ya. Müthiş büyük. Üstünü de kapatmışlar güzelce abi. Şu yolun güzelliğine bir bak. Bir bak şu yolun güzelliğine. Kaymak.
Evet arkadaşlar. İki günün sonunda biz geldik Yunanistan'a. Yunanistan Kavala'dayız. Geri dönüşümüz başladı. Böyle bir deniz kenarında bir mola verelim dedik. Bir çay demledik. Yemeğimizi, kahvaltımızı yaptık. Böyle buradayız. Buradan Igoumenitsa'ya, oradan Ancona'ya. Aynı geçen seneki olduğu gibi. Nasip bakalım inşallah. Evet arkadaşlar, geçen sene kalmıştık burada. Şurada yan tarafta. Aynı bak o mavi beyaz eve yanına geldik. Buradan denize doğru gidiyoruz. Bu ahşap yapılı evde gene biliyorsunuz. Bir kahvemizi içelim dedik. Sahili çok güzel. Bir de e, oturuyorsun abi. İstediğin şekilde kahvesi mavesi geliyor. Vaktimiz var da gemiye gidip de oralarda beklemektense böyle burada oturalım, vakit geçirelim. Daha e, saat şu anda kaç? Beş buçuk, altı buçuk, yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz. Abi daha dört saat var ya. Daha uzun. Onun için gerek yok. Evet. Aynı deniz, aynı sahil. Usta ama bugün hava serin ya. Yolda gelirken yağış da vardı. İyi ya, oturalım bir kahvemizi içelim aga.
Bitti. Böyle böyle diyorsun, öyle diyorsun. Bu nedir ya?
<laughs> Ne diyor, ne diyor?
Yapma böyle hareketler.
Ne diyor, ne diyor?
Böyle diyor, böyle.
Van Çukur diyor. Ha?
Ee,
Kahvemizi aldık ya.
okay.
Thank you.
Oturduk abi kahvemize. Denize bir ayağımızı soktuk. Ilıcacık su. Ee, arkadaşlar iki tane kahve aldık. Bir tane de ice cafe. Tutarı bu. dokuz euro. Yani on lira olmuş olsa üç yüz yetmiş lira mı Türkiye'ye göre? Değil mi? üç yüz yetmiş lira. Türkiye'de olsan herhalde altı yüz liradan aşağı vermezler. beş yüz altı yüz liradan aşağı vermezler yani. Yani. Şimdi bizim hanım bunun tadını beğendi. Bir tane daha sipariş verdi bundan. Neyse biz oturmaya devam. Şöyle yarım saat sonra kalkarız. Çok güzel değil mi? Acayip güzel ya. Burayı çok seviyorum ya. Sakin. Evet, buradan gidiyoruz limana. Abi müthiş kalabalık var ya. Acayip dolu. Geldik limana. Her taraf araba, her taraf, öbür taraflar. Acayip dolu. Herkes limana dönmüş, herkes gemiye dönmüş. <laughs> Ama en güzeli baba şimdi Sırbistan'ın, Bulgaristan'ın çenesine çekeceksin abi. Sallana sallana böyle aheste aheste gidiyorsun. Evet arkadaşlar, biletimizi aldık. Geçen sefer Anek Lines'la gelmiştik, gitmiştik biz. Bu sefer Superfast diye bir firma. Şu Blue Star Cartcurt. Bununla gideceğiz. Biletlerimizi aldık. sekiz numaraya gidin dediler. sekiz numaraya gideceğiz. Tabii Türkler bol olunca <laughs> yapacak bir şey yok. Ama temizlerler zannedersem. Öyle kötü falan değil yani. Yani çöpü möpü bol değil yani.
Evet arkadaşlar, gemiden çıktık şimdi. Ee, Florence'e doğru, otobana doğru gidiyoruz. Bayağı bir kalabalık var. E, lambalar da tesir ediyor. Normalde üç saat varacağımız yere üç saat elli dakika falan sürecek herhalde. Ulan abi ya, tünelin birinden çıkıyoruz birine giriyoruz. Birinden çıkıyoruz birine giriyoruz. Habire tünelden gidiyoruz ya. Ne kadar çok tünel var abi ya. Ancona'dan tabii Florenz tarafına geçmek için şöyle düşünün arkadaşlar. Çizme gibi düşünün İtalya'ya. Yani çizmenin boğazından kesip karşı tarafı geçmiş oluyoruz yani. Denizin bir tarafından öbür taraftaki denize doğru geçmiş oluyoruz. Arkadaşlar geçen sene geldiğimizde burada bir acayip bir serinlik vardı. Böyle yirmi dereceye kadar falan düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Abi bugün sıcak. otuz iki derece gösterdi ee, biraz önce tünele girmeden önce. Arabada şu anda otuz buçuk gösteriyor. Demek ki hmm, benim arabadaki gölge olmuş oluyor yani kaputun altında ya derece ölçeri. Demek ki güneşe bakan yer otuz iki derece falan. Devam ediyoruz. Bakalım ne kadar kalmış. iki saat elli dakika daha yolumuz var. Acayip ışıklandırması var ha. Hoşuma gitti.
Hadi ne olacak değil mi?
Normalde vardığımız yer, yerde yiyecektik.
Öyle konuşulmuştu.
Normalde öyleydi. Ama
Ama ne?
zor. Zeynep acıkmış. Yolda şimdi bir pizzeriye gireceğiz bakalım. Hani varınca yiyecektik.
Ben sizi düşündüm.
Aa.
İki saat yolumuz var daha eve.
Aa, açlıktan ölürüz ölürüz.
Tabii.
Tamam.
Yedim ben onu şimdi.
Ha?
Onu yedim ben.
Ya bunu
<laughs> Bir bakalım açık mı?
Tabii açıksa o da.
İnternette öyle yazıyor.
Şu mu? Gat Gatto Nero mu?
Gattonero.
Gatto Nero, Cafeteria,
İnşallah açıktır.
Rostisseria, Pizzeria, Ristorante. Şurası. Bakalım açık mı?
Paella.
Burası açık da.
Burası mı orası mı?
Yani buradan giriş yapılıyor.
Ha, burasıymış. Tamam hadi girelim abi.
Aha.
Ha doğru, bin dokuz yüz yetmiş dört.
Giambattista Vico links abbiegen. Hadi gidelim. Açık değil.
Kapalı mı?
Değil.
Ana.
Dedim ya.
yediye kadar kapalıymış. Bu ne iş lan? Abi saat kaç?
Ya şurada bir şey vardı, ben oradan bir ekmek alamıyorum vallahi.
Saat dört buçuk aga. Adam saat yediye kadar kapalıymış.
Bu var işte. Böyle pizzacılar falan geç açıyor.
Evet, İtalyan'ın da böyle bir derdi var yani. Her yerden sigara alamıyorsun. Ee, pizzeriyeler böyle tam yemek vaktine mi denk getiriyorlar? Ne yapıyorlar? Ben anlamıyorum. Saat yedi dedi. Neyse, sağlık olsun. Şöyle bir market gibi bir yere girdik. iki doksan. iki seksen dokuz kilosu. Okey. Ne alacaksınız? Kaç paraymış kilosu? O
Adamlar bunu da bir şey ya.
normal bir market ya. Neyse şuradan bir, bir iki parça ekmek alalım. Kaçaymış? Şey kahve. Neymiş o?
Zaten herhangi bir şey var ama taze değil o şeyde.
Ne işte tam.
Onlar demiyorum ki ben.
Aynen onları almayız zaten canım. Biz tazesini yiyeceğiz.
Ciabatta var orada.
Zeyno o uzun olan ne? Tam o.
Burada da varmış ya.
Alo.
Ha.
Tam o uzun olan ne? Bir tane ondan alsan yeter.
Ee, ciabatta?
Non ce l'ho. L'ho finita.
Uh, can you speak English?
Eh, baguette.
Baget.
No ciabatta.
Ondan istemiyor musun sen?
Hmm, ciabatta alacak.
Uh, okay, one.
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 One one.
One.
Açlığımızı yatırdık. Peynirin kilosu yirmi beş elli lira. Tabii bunlar tadı hiçbir yere benzemez. Niye alıyorsun Cenno? Peynir mi alacaksın? Dilim mi bu? Dilimlenmiş mi? Dilimlenmiş al.
Yok ki.
Bir donunu kes, kesmek için mi uğraşacaksın?
Arabada bıçak var ya.
İyi o zaman.
Zeynep koyar aramızda bir.
İyi o zaman. Yumurta kaçaymış lan? on tane yumurta üç elli dokuz. üç elli dokuz, üç altmış. on tane yumurta. Almanya'da kartonunu yedi liraya veriyorlar. otuz tanesine. Yani bazen altı oluyor, bazen yedi oluyor. Yani normal sıradan bir market gibi bir şey.
Süpermarket.
Şu neydi şimdi? Çikolatalı buğday. <laughs> Oh, abi bir tane baget, bir tane peynir, bir tane de Cennet Hanım bir çikolatalı bir şey aldı. beş doksan. Afiyet olsun bize. Bugünün ilk siftahını yaptık. İlk defa aldık arkadaşlar. dört saatlik yolda ne kaldı? bir saat yirmi dört dakikamız kaldı. İlk defa aldık yani. Şimdi bizimkinin aldığını baksana, buymuş. Bisküvi gibi bir şey lan. Hiçbir şey değil. Şu evin güzelliğine baksana ya.
Ulan abi Pistoia diye bir yere geldik. Sarı sarı binalar. Hani şu mafya filmlerinde oluyor ya. Genelde böyle sarı sarı binalarda oluyorlar. Şimdi arabayı oraya park ettik. Ama orası yasak. Ayrılmış oraya, rezerve edilmiş yani oralar. Bir gidelim, nerede duracağımız evi bir bulalım. Ondan sonra gelip arabayı dengelerim. Ya başka bir yere park ederim, ne yapayım. <clears throat> Antik evler değil mi? Baksana. Ama çok dar buradaki sokaklarda. Biraz içeriye dolandık. Araba girmiyor abi oraya. Heimatstraße. Ee, gireceğin yer araba girmez. Girecek olduğumuz yer. Ya biz bulamadık. Navigasyonu verdik ama bulamadık. Neyse iki yüz elli üç yüz metre falan yürüyelim. Açarız. Anahtarı buradan aldık.
Allah'tan.
Oha.
Bir şey.
Kaç numara?
Aha ya ışıksız.
Aha. Evet.
Ne biçim kapı lan?
<laughs> Karşıda ayna var.
Sinirim bozuldu.
Besmele çek. Aa, şimdi açıldı. Ana o. Serinmiş lan evin içi.
Anahtarı çıkar ağzından.
Allah. Lavabosu. Duşu. Şey, ha. Oo. Güzelmiş la.
Burada da var yatak.
Saray gibi be.
Burada da var yatak.
Aa, ne istiyorsunuz? Aa, burada da mutfağı var. Oho.
Güzel, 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 güzel. Şu neymiş baba? Üç tane su bırakmışlar.
Su koymuşlar mı?
Üç tane su var. Vasakoha da var Cenno. Evet, burayı da gördük. Bir yatak odası. Böyle bir oturma yeri. Neyse Cenno ile biz otururuz ya, Zeyno oturmaz. Çamaşırlık. İkinci yatak odası. O maşallah, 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 maşallah. Bir tane kliması var. Ana, televizyon yok.
Var ya koskocaman karşı.
Göremiyor. Aa. <laughs> Tamam. Televizyonu da varmış. Güzel. Güzel. Bakayım.
Burası aşağıya bakıyor.
Ee, sokak. Güzel.
Ice tea ile önümüzde.
Olsun.
Gelateria. Anne! Gelsene. Dondurma nasıl?
Evet. Burası böyle arkadaşlar. Neyse biz bir duşumuzu alalım, kendimize gelelim.